Herkese merhabalar, mutfağıma ve YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tuzlu badem kavurması tarifini paylaşmak istiyorum. Özellikle çayın yanına çok nefis oluyor arkadaşlar. Tuzlu bademi nasıl yaptığımı kısacık anlatmak istiyorum. İstenilen ölçüde badem, su ve tuza ihtiyacımız var arkadaşlar. Şimdi yapılışına geçmek istiyorum. Evet, tavamızı ocağa aldım arkadaşlar. Şimdi bademlerimi koyuyorum ve üzerine hafifçe elimle su serpiyorum. Karıştırıyorum her tarafı ıslanması için. Orta ateşte sık sık karıştırarak kavuruyorum arkadaşlar. Ve son olarak üzerine tuzumu serpiyorum. Karıştırmaya devam ediyorum. İsterseniz fırında da yapabilirsiniz. Aynı şekli alıyor. Bademin kavruk kokusu çıkana kadar kavurmamız gerekiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi renk vermeye başladı arkadaşlar. Sık sık karıştırıyoruz. Bademlerimiz yanmasın diye.
Evet, bademlerimiz bir güzel kavruldu. Evet sevgili arkadaşlar, tuzlu bademlerim hazır. Görmüş olduğunuz gibi çok güzel kavurdum arkadaşlar bademlerimi. Çıtır çıtır oldu arkadaşlar. Aynen dışarılarda, marketlerde satılan aynısından oldu. Hiçbir farkı yok arkadaşlar. Hemen hemen aynısından oldu. Evet, bugünkü tarifim sonuna geldim arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.